Merhaba değerli üreticilerimiz, yüzde elli gebe düve desteklemeleri hak kazananlar açıklandı. Bununla ilgili de Mayıs ayının otuz birine kadar hayvanlarınızı almanız gerekiyor. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor ki daha önceki videolarımızda puanlama sisteminin olduğunu ve daha çok az hayvanı olanlara, durumu daha kötü olanlara öncelik tanındığını söylemiştik ve bir puanlama sisteminin olduğunu söylemiştik. Bakanlık da bu konuda seksen beş puan ve üzeri alan tüm üreticileri desteklemiş. Biliyorsunuz biz daha önceki eğitimlerimizde de E-Devlet onaylı sertifika aldığınızda artı puan sağlıyor demiştik. Bunu da yine bir sonraki desteklemelerde faydalanmak isteyenler için, bugüne kadar almayanlar için akademi nokta tarımcan nokta com adresinden belgenizi alabilirsiniz arkadaşlar. seksen beş puan ve üzeri olmayan ilçelerde de en yüksek puan alan üreticilere desteklenme verilmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim teknik şartnamaya arkadaşlar. Alacağımız hayvanların bazı şartlar var. Neler olması gerekiyor? Bir defa bir yedi iki bin yirmi dört tarihinden önce TÜRKVET'le kayıtlı yurt içinden temin edilmiş olmalıdır ibaresi var. Yani yurt dışından gelmiş millileşmiş hayvanlar için bu tarihten önce olması gerekiyor. Yurt dışından gelen hayvanlar için yüzde otuz, yurt içindeki hayvanlar için yüzde elli hibe olayı mevcut arkadaşlar. Hayvanların pasaportu olmalı, kulak küpeleri tam olmalı. En önemli noktalardan bir tanesi bunlar. Damızlık düvelerimiz arkadaşlar aynı ırka ait anne ve babanın kızlarından olup melez olmayacaktır. Yani Holstein ise anne baba da Holstein olması isteniyor. Bunun dışında genel görünüş, vücut gelişimi gibi fiziksel özellikleri yönünden ırk özelliklerini taşıması gerekiyor. Satın alınacak damızlık gebe düveler için teslim tarihinde on üç yirmi beş aylık arasında olması gerekiyor. Yani üç yüz doksan ile yedi yüz elli gün aralığında olması gerekiyor arkadaşlar. En az üç aylık doksan günlük gebeliklerin olması isteniyor. Ve burada canlı ağırlığının dört yüz elli kilogram, Jersey ırklarında ise üç yüz altmış kilogram olması isteniyor arkadaşlar. Satın alınacak düvelerin tesliminde gebelik süresi belirten suni tohumlama belgesi ibraz edilecektir. Yani hayvanın suni tohumlamadan olduğu belgede ibraz edilmesi isteniyor. Satın alınacak damızlık gebe mandalar için ise yirmi ile kırk ay arasında olması isteniyor. En az üç aylık gebeliğin ve dört yüz elli kilogram canlı ağırlığın olması isteniyor. Satın alınacak boş sığırlarda ise teslim tarihinde sekiz ile on beş ay arasında olması isteniyor. Yani iki yüz kırk ile dört yüz elli gün yaş aralığında olacak. Ve burada da canlı ağırlığının iki yüz otuz kilogram olması isteniyor arkadaşlar. Jerseyler için ise iki yüz kilogram yeterlidir. on iki aydan küçük, on üç aydan gün almayan damızlık boş düvelerde brucella yönetmeliği gereğince brucella aşısının yapılmış olması ve HAYBİS sistemlerine kayıtlı olması gerekiyor arkadaşlar. Damızlık düvelerde, mandalarda on iki aydan büyük olanlarda ise brucella hastalığı için bakanlık il ilçe müdürlüklerince alınan numunelerin bakanlığa bağlı laboratuvarlarca yapılan test sonuçları negatif olmalıdır. Yani aldığınız her hayvana brucella testi yapılacak arkadaşlar. Hastalıktan ari işletmeler hariç Testler son altı ay içinde yapılmış olmalıdır arkadaşlar. Ayrıca tüm yaş grubu damızlık düvelerde, mandalarda tüberküloz yönünden bakanlık il ilçe müdürlüklerince yapılan tüberkülin testleri negatif olmalıdır. Yani aldığınız bütün hayvanlara hem brucella hem de tüberküloz yönünden test yapılacak ve sonuçlarının negatif olması isteniyor. Hayvanları nereden alabiliriz arkadaşlar? Düve yetiştirici merkezlerinden, hastalıktan ari işletmelerden, TİGEM'lerden, tarım kredi kooperatifleri ve iştiraklarından, yetiştirici üretici örgütlerinden temin edilebilir. Satın alma ile ilgili çok fazla mesaj geliyor. Hocam hangi işletmelerden hayvan alabiliriz? Tanıdığınız işletme var mı? Simental alacağım, Holstein alacağım, Montofon alacağım diyenler oluyor. Bununla ilgili çalışmalarımız başladı arkadaşlar. Bizler kendi sayfalarımızda bu işletmelerde olan mevcut hayvanları ve fiyatlarını sizlerle sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız. Orada ilgililerin numaralarını bırakacağız. Oradan kendiniz direkt iletişime geçebilirsiniz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.